ла Da onu bak. Sallanıyor şu an. Evet, daha da onu bak. Ha. Evet, da sallanıyor. Ege Denizi'nde 5.3 şiddetinde gerçekleşen deprem sonucunda Ayvacık ilçemizin ilk belirlemelere göre 11 köyü depremden etkilendi. Şu anda en fazla depremden hasar gören yukarı köyümüzdeyiz. Bu köyümüzde 40 ev hasarlı, diğer 10 köyümüzde de 50 ev hasarlı gözüküyor. Allah şükür can kaybımız yok. Buna şükrediyoruz. 5 hafif yaralımız var.